Selamlar. Size geçen sene yaşadığım değişik bir olayı anlatmaya geldim. Değişik diyorum çünkü başka hangi kelimeyi kullanabilirim emin değilim. Hatta bu videonun başlığına ne koyacağımı da bilmiyorum. Şu an sadece bu olayı anlatmak istediğimi biliyorum. Böyle beni çok düşündüren, çok derinden etkileyen bir meseleydi. Geçen sene 2024 Haziran ayı. Ben o aralar bir yazarın kitaplarına takmış durumdayım. Yazım tarzı, kurguları, anlatım şekli çok hoşuma gidiyor ve ben ard arda kütüphaneden kitaplarını alıp okumaya devam ediyorum. Kitaplarını seçiş şeklimi tamamen doğaçlama aslında. Hiçbir sıralama yok. O an canım hangi kitabı isterse kütüphanede gezerken gördüğümde onu eve getirip okumaya başlıyorum. Böyle birçok kitabını okudum o yazarın. Geçen sene Haziran ayı iki tane kitabı var elimde. Yine kütüphaneden almışım. Önce birini okudum, bitirdim. Bitirdiğim kitap ondan okuduğum 9. kitaptı ve 10. kitabına başlayacaktım. Bu ayrıntıları özellikle veriyorum. Birazdan bahsedeceğim çünkü. 19 Haziran benim babamın ölüm yıl dönümü ve o Haziran 3 yıl olacaktı. Haziran ayı benim için 3-4 yıldır zaten hüzünlü geçiyor. Özellikle bayrama denk geldiğinde daha da böyle o tarihin yaklaşmasından korkuyordum açıkçası. Çünkü çok ani bir kayıptı ve etkileri birkaç yıl geçmiş olmasına rağmen hala bende devam ediyordu. Ben kitabı okumaya başladım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Kurban Bayramı geldi ve biz Ankara'da birkaç aile ziyareti yaptık. Akşam eve döndük. Tarih 18 Haziran. Kitaba kaldığım yerden devam ediyorum. Gece saat 11-12 civarları. Bir yandan okuyorum, bir yandan da ertesi günün 19 Haziran olması düşüncesi var zihnimde. 3 yıl olacak diyorum içimden. Saat gece 12'yi geçti. 19 Haziran'a girdik. Okumaya devam ediyorum. Bir yandan da bunları düşünüyorum işte. O sırada kitapta o kadar garip bir şey oldu ki. Okuduğum romanda farklı birçok anlatıcı var. Bir de genç bir kız var. O da anlatıcılardan biri. Ve o genç kız babasının ölümünden bahsetmeye başladı. Kitapta şöyle bir cümle geçiyordu. Babam 18 Haziran'da Kurban Bayramı'nda vefat etti. Ben o an o kadar şaşırdım ki böyle uzanarak okuyordum ve yattığım yerden sıçradım resmen. Çok garip geldi bana bu cümle. Kızın bunu söyleme nedeni de şu. Diyor ki biz yılda 2 kere babamın ölümünü hatırlıyoruz. 18 Haziran'da ölüm yıl dönümü, bir de her Kurban Bayramı'nda tekrardan bunu yaşıyoruz. Babamın ölümü yıl içinde geziyor diyordu. Ben bir an inanamadım. Tam o tarihte o kitabı okuyor olmama, tam o sayfaya denk gelmiş olmama ve benim babamın da ölüm yıl dönümünün 19 Haziran olmasına ve bunların hepsinin aynı anda gerçekleşmiş olmasına. Ya tam olarak bunu nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama inanılmaz şaşırdım. Ve böyle hayret içinde ya bu nasıl denk gelebilir diye düşünmeye başladım. Çok garip bir denk gelişti. Biraz üzerinde durunca şaşkınlığım daha da arttı. Önce şunu düşündüm. Yazar bu romanı kaleme aldığında belki de o yıl Kurban Bayramı o tarihe denk geliyordu ve ona uyarlamak istedi, o şekilde yazmak istedi diye düşündüm. Kitaba baktım, 2007 yılında yayımlanmış. Bu sefer ben geçmişteki Kurban Bayramlarına bakmaya başladım. Tam olarak o tarihe bayramın denk geldiği hangi yıl var diye. Miladi takvimle hicri takvim farklı olduğu için bu bayramlar dolaşıyor biliyorsunuz. Sabit bir tarihi yok ve baktım en son ne zaman 18 Haziran Kurban Bayramı olmuş ve ne zaman olmuş biliyor musunuz? 1959'da. Yıllardır Haziran'da bayram olsa bile 18 Haziran'a denk gelmiyor. Birkaç günle, bir günle, iki günle kaçırıyor bu tarihi.
18 Haziran'ın Kurban Bayramı olduğu son tarih 1959 ve ondan sonra da ilk kez 2024. Bu yıl 2025'te yine denk gelmiyor. Hatta 1900'lerden aldım. 1900'den 2024'e kadar sadece iki kere 18 Haziran Kurban Bayramı olmuş. Öyle bir denk geliş ki bu. Baştan beri verdiğim ayrıntıları anlayabiliyor musunuz? Ben o yazarın o zamana kadar birçok kitabını okumuşum. İlk kez okumuyorum ve hepsini de rastgele seçmişim aslında. Ve o ay kütüphaneden iki tane kitabını almışım. Önce birini okumuşum, sonra bunu okuyorum. Kitap ta 2007'de yazılmış. Bahsedilen kurgu bir gerçekliğe uyarlanmak istense bile, yani gerçek bir tarih bulmaya çalışmış olsa bile yazar, böyle bir şey mümkün değil çünkü kitapta maillerden, internetten bahsediyor. Yani 1959 yılını düşünerek yazmış olması imkansız. Muhtemelen kendince bir tarih uydurdu ve onu da bir bayramla bağdaştırdı. Buradaki amaç şuydu: bir insanın ölümünün yılda iki kere anılmış olması. Bir miladi takvime göre, bir de bayrama denk geldiği için hicri takvime göre yılda iki kere bunun yaşanıyor olması. Ve bu kitabın o kadar küçük bir ayrıntısı ki sadece bir sayfasında sadece birkaç cümleyle geçen bir şey. Ana konuyla hiçbir alakası yok. Yazarın söylediği tarih sadece 2024'e uygun. Ve ben o kitabı 2024'te onun yazdığı tarihte okuyorum. Sadece bir gün var ve ben o gün o kitabın o sayfasını okuyorum. Ve o sayfada kızın babası ölüyor. Benim de babamın ölüm yıl dönümü. Ne kadar çok şeyin denk geldiğini anlatabiliyor muyum? Yazara bu kitabıyla başlasaydım denk gelmeyecektim. O ay önce bu kitabı okusaydım yine denk gelmeyecektim. Kitaba daha erken bir zamanda başlasaydım ya da daha çok sayfasını okumuş olsaydım o an o sayfaya denk gelmeyecektim. Ben 18 Haziran'da Kurban Bayramı'nda 100 yılda yaşanacak sadece bir denk gelişte o kitabı okumayı istiyorum. Tam babamın ölüm yıl dönümüne giriyoruz. Aradan biraz zaman geçiyor. Kitaptaki kızın da babası ölüyor ve onun babası 18 Haziran'da Kurban Bayramı'nda ölüyor. 2007'de yayımlanmış bu kitap. 2007'de ben daha çocuğum, 9-10 yaşında çocuğum. Babam daha yaşıyor. Ve bir yazar böyle bir kurgu oluşturuyor. Bir tarih uyduruyor. Kendince kurguya küçük bir ekleme yapıyor. Çok küçük bir ayrıntı bu. Onun söylediği ayrıntıyı, onun öylesine yazdığı tarihte benim için bu kadar önemli olan bir günde okuyorum. Sadece tarihler denk gelseydi ben yine çok şaşırırdım ama hele ki baba ve ölüm temasına denk gelince, bu şekilde bir bağdaştırma olunca ne kadar şaşırdığımı anlatabiliyor muyum? Böyle sayfasına kadar denk gelmiş olması. Bilmiyorum, o kadar garip bir şey ki. Ve ben ilk kez o 19 Haziran'ı biraz daha rahat geçirdim. Çok garip hissettim çünkü. Sanki böyle her şey olması gerektiği zamanda olması gerektiği gibi olmuş ve yaşanmış gibi. Sanki her şey çok önceden belliymiş ve bunların sadece gerçekleşmesi gerekiyormuş gibi. Sanki benim duygularımın, benim üzüntümün, benim özlemimin ötesinde, çok daha ötesinde bambaşka şeyler varmış gibi. Bundan daha büyük şeyler varmış gibi. Bunların öylesine bir tesadüf olduğunu bence kimse iddia edemez. Bana göre çok büyük bir tevafuktu bu. Çok büyük bir denk gelişti. Neden böyle bir denk geliş olduğunu bilmiyorum ama bana teselli gibiydi. Küçük bir olay gibi gözükebilir ama hissettirdiği şey o kadar büyüktü ki. Bazen şöyle hissediyorum. Hayatlarımız, her şey bir çark şeklinde sanki dönüyor. Bu çarkın dişleri var ve her şey o kadar yerli yerinde ki aslında. Bütün sistem, bütün her şey Olması gerektiği gibi ilerliyor. Orada hiçbir bozukluk, hiçbir aksama yok sanki. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Bunu hissettiğim başka zamanlar ya da başka olaylar da olmuştu. Mesela bir otobüsü kaçırırsınız ama sonra bir şey olur ve iyi ki bir otobüsü kaçırmışım dersiniz ya. Bunun gibi böyle hayatımızda zaten küçük anlar var belki ama bunu bu kadar net ve bu kadar yoğun bir şekilde yaşadığım başka hiçbir şey olmamıştı. Söz konusu ölüm olduğunda her ne kadar kadere inansa da insan, bazı şeylerin elimizde olmadığına inansa da kendince bazı şeyler düşünüyor. Şöyle olabilir miydi, böyle olabilir miydi? Bazı ayrıntılar, yani şu an anlatamayacağım şeyler içinde bazı keşkeler ama sonra bir şey oluyor ve insan diyor ki her şey olması gerektiği gibi. Her şey olması gerektiği zamanda ve her şey aslında çoktan belli. Bunu bizim irademiz olmadığını kastederek söylemiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Yani bir şey yazılı ve biz sadece bunu oynuyoruz gibi bir senaryo kaderde söz konusu değil. Bu çok yanlış bir bakış açısı. Söylemeye çalıştığım şey o değil. Bizim irademiz var, doğrularımız, yanlışlarımız var, bizim duygularımız var. Bir yandan da tamamen bizden bağımsız, bilmediğimiz, aklımızın eremediği bir sistem ve bir düzen var. Bu öyle bir düzen ki asla şaşmıyor. Bazen saati saatine, bazen saniyesine kadar her şey olması gerektiği gibi yaşanıyor. Aslında çok büyük ve çok iddialı cümleler kurmak istemiyorum ama gerçekten beni rahatlatan ve olaylara biraz daha farklı bakmamı sağlayan bir şeydi bu. Yaşanan olay ölümü geri almadı, yaşanan olay geçmişteki yılları değiştirmedi belki ama benim geçmişe bakışımı değiştirdi. Buna benzer başka şeylere de şahit oldum. Gerek kendi hayatımda gerek çevremde. Her şeyi anlatamıyorum tabii ki. Yani bunu anlatmak bile geçen sene o kitabı yorumlarken böyle dilimin ucuna gelmişti ama söyleyememiştim. Ama şu an bugün anlatmak istedim. Benim olaylara bakışımı ve yorumlayışımı derinden etkileyen bir şeydi çünkü bu. Ben istesem denk getiremezdim. 15-20 yıl önce yazılan kitaptaki tarihte tam olarak o dakikada o sayfayı okumam gerekiyormuş gibi ve benim belki de bunu anlatmam gerekiyormuş gibi. Kitap Murat Gülsoy'dan İstanbul'da Bir Merhamet Haftası'ydı. Okursanız bu bahsettiğim ayrıntının aslında ne kadar küçük bir şey olduğunu, öylesine yazılmış bir şey olduğunu, asıl hikayeyle hiçbir bağlantısı olmadığını görürsünüz. Ama benim hikayemle çok bağlantısı vardı. Ben o gün o şaşkınlıkla Instagram'da hikaye olarak paylaştım. Nasıl olabilir, nasıl denk gelebilir gibisinden. Ve o kadar çok kişi benimle aynı tepkileri verdi ki hepimiz çok şaşırdık, çok garipsedik ve ben yazara mesaj attım. Neden böyle bir tarih yazmıştınız bilmiyorum ama ben sizin söylediğiniz tarihte okudum bu kitabı dedim. Ki kendisi 2024 yılından bahsetmiyordu, yani onun tam bir zamanı yoktu. Sadece bir denk gelişti bu. Böyle böyle bir şey yaşadım. Kitaptaki kızın babasının öldüğü tarihte bir gün arayla benim de babam öldü ve tam o gün ben bu sayfayı okumuş bulundum diye. O bile bu denk gelişe şaşırdı. Bilmiyorum, bence çok ilginçti. Zaman çok garip bir şey. Yani bunu bizim kendi aklımızla, zekamızla idrak edebilmemiz çok zor. Bu konuda Dark dizisini ısrarla öneririm bu arada. Bu zaman, kader ve bir şeylerin tam da olması gerektiği zamanda yaşanmış olmasıyla alakalı mükemmel bir dizi. Benim en sevdiğim dizidir zaten bu, hep söylerim. Defalarca izledim. Defalarca daha izlemeyi düşünüyorum. Çok derinlikli, felsefi tarafı çok yüksek ve hayata, ölüme birçok şeye bakış açınızı etkileyebilecek bir dizi bu. Sanki böyle orada gördüğüm bazı şeylerin Teorik şeylerin pratiğini yaşamış gibi hissettim aslında. Diyorum ya, kitabı daha önce başlamış olsaydım, daha önce başka sayfalarını okumuş, daha fazla okumuş olsaydım. O kadar çok ihtimal var ki böyle. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı, ufacık oynamalar olsaydı bu denk geliş yaşanmayacaktı. Bu kadar ince hesaplarla denk gelmiş bir şeyin beni ne kadar şaşırttığını anlayabiliyorsunuz değil mi? Dün okulun kütüphanesine gittim ve böyle kitapları kurcalarken Murat Gülsoy'un da kitaplarına baktım. Aynı kitabı elime aldım. Biraz karıştırdım. Bayramın da yaklaşıyor olmasından dolayı bu böyle zihnimde zaten dönüp duruyor. Bence hepimiz buna benzer şeyler yaşıyoruz ama çoğunlukla bunu fark etmiyoruz bile. Fark etsek, hepsini görsek, anlasak zaten <laughs> deliririz herhalde. Ama bazen bazı şeyler güzel hatırlatıcı oluyor. Bu da benim için öyleydi. Hissettiğim şey biraz şuna benziyordu. Kocaman bir resim var ve ben oradaki ufacık bir ayrıntıyım sadece. Benim üzüntüm, derdim, 19 Haziran'daki can sıkıntım. O resimde o kadar çok şey var ki ve her şey birbiriyle o kadar bağlantılı ki. Her şeyi anlatamıyorum dediğim gibi. Yani keşke anlatabilsem, yaşanan bazı şeylerden bahsedebilsem ama en azından bunu anlatmış olmak istedim. Bundan sonra belki birçok Kurban Bayramı göreceğiz. Bazen Ocak ayına denk gelecek, bazen Eylül olacak, yıllar sonra yine Haziran olacak. Ama herhalde ben her Kurban Bayramı'nda bu olayı hatırlayacağım. Yazarın kendisinin bile buna şaşırmış olması beni daha da etkiledi açıkçası. Hani gerçekten şaşırılacak bir şey demek ki bu duygusunu yaşadım. Benim o gece o kitabı, o sayfayı okumam gerekiyordu. Her şey olması gerektiği gibi, olması gerektiği şekilde yaşandı. Kim bilir belki sizin de tam olarak şu an bu videoyu izlemeniz gerekiyordu. Dark'ı izlerseniz bu söylediklerim biraz daha belki anlam kazanabilir. Buna benzer kitaplar ve başka diziler vesaire de var zaten ama en temeli bence Dark bu konuda. Bir yıl boyunca YouTube'da hiç anlatmamışken şu an anlatma ihtiyacı hissettim. Zamanı buymuş belki de gerçekten. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ve biz bunu bazen bu kadar yoğun bir şekilde hissederiz, bu kadar yoğun bir şekilde yaşarız. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.